Tizlerde ya da baslardaki o cızırtı, kolondaki çıkan cızırtı yok. Oldukça başarılı gözüküyor arkadaşlar. Evet, sadece şu geçişlerdeki e, örneğin sardırmak için ileriye gitmek istediğiniz zaman sürekli eliniz yukarı doğru kayıyor. Belki bu biraz dezavantaj olabilir ama bu da belki optik okuyucunun ayarlarının yapılmasıyla birlikte düzelebilir arkadaşlar. Mesela biraz sardıralım. Bayağı bir ileri gidelim. Evet, gördüğünüz gibi sardırırken de e, şarkı kesmeden direkt olarak atıyor arkadaşlar. Attığımız videolara bakalım. Benim birkaç tane videom olacaktı burada hafıza kartında. Evet, yine bir Cem Yılmaz'ın uygulaması var. Evet, İnna'nın bir örneğin klibi vardı. Onu açalım.
All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. Come on, feeling about you, I love you, don't know why. Everybody, come and get in the rhythm. Music will take you high. Sun is up, move your body. I got moves and all the night that we'll see, yeah. I'm feeling about you, I love you, don't know why. Everybody.
Oldukça başarılı olmuş arkadaşlar. Yani BlackBerry artık kurumsal ya da mail alışverişi yapan düz bir cihaz olmaktan ziyade artık benim de medyatik bir tarafım, eğlenceli bir tarafım var diyor ve görsel bir zevk sunmuş bize. Örneğin ekranın kapanması ile ilgili olarak size şunu da göstereyim.
Gidiyorsun böyle maçlara. Güzel maçlara gideriz.
Gördüğünüz gibi burada ekranı default olarak bu şekilde küçük olarak açılıyor.
Kiev maçına. Valla e, Porto'da da aynı şey oldu. Porto'da da çok gitmek istedim Porto maçına, oradaki maça.
bir nokta bir. Ama siz buraya geldiğiniz zaman ekranı direkt olarak büyütebiliyorsunuz ve tam ekran yapabiliyorsunuz.
Gidemedim. Kişi alamadık. Burada da aynı şekilde. E, bir güzel bir maç izlemek isterim. Kiev'de
Oldukça başarılı olmuş arkadaşlar medya özelliği. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini tahmin ediyorum.
Futbol adına gideceğiz tabii.
Oldukça başarılı. Ee, bunun haricinde biraz daha detaylara girelim. Takvim tabii ki burada biraz daha değişmiş. Gördüğünüz gibi daha görsel bir takvim olmuş. Takvimi kullanan arkadaşlar varsa Haftanın ilk günü diyelim. Şunu ay olarak yapalım. Kaydederek çıkalım. Tekrar girdiğimizde ay seçenekleri çıkacak. Oldukça güzel olmuş arkadaşlar. Bu da çok başarılı. BlackBerry Messenger'ı zaten biliyorsunuz. Kamerasının da beş megapiksellik bir kamera olduğunu söylemiştik. Bu da kameranın arayüzü. Buradan flash açıp kapatabiliyorsunuz. Oldukça güzel olmuş. Yani görsel olarak O S altı işletim sistemi çok başarılı olmuş arkadaşlar. Bunlar benim yüklediğim uygulamalar tabii ki. Uygulamaları da buradan isterseniz ayrı bir folder içerisine atabilirsiniz tabii ki. Oyunlarda bir eklenti var mı ona bakalım. Brick Breaker, World Mall, Sudoku yok. Herhangi bir ekstra oyun yok eklenmiş. Belki bu versiyonda yoktur çünkü bu test cihazı, deneme cihazı olarak geldi. Ee, şimdi isterseniz seçeneklere bakalım. Seçeneklerin içerisinde neler var? Daha önce de söylemiştim, kategorize edilmişti bu seçenekler. Önceden seçenekler menüsüne girdiğimiz zaman daha az kategorize olduğunu görüyorduk. Burada ise gördüğünüz gibi sesler ve zil sesleri altına telefonun zil sesi, profil sesi, kişi sesleri, profil yönetimi, ağ ve bağlantıları az önce bakmıştık, mobil şebeke seçenekleri. Ee, hazır oraya gelmişken size Wi-Fi'yi de göstereyim nasıl açıldığını. Wi-Fi'yi buradan açıyoruz. Açtıktan sonra hemen şu sağ tarafta gördüğünüz gibi şurada az önce bir yuvarlak çıktı. Orada ağları tarıyor sürekli. Bu zannediyorum iPhone'da da vardı. Evet, şimdi yine çıktı. Gördüğünüz gibi daha güzel olmuş. Ekrana baktığımız zaman tarih ve saat, ana ekran, ekran görüntüsü gibi, dediğim gibi ekran menüsü altına toplanmış. Yazma ve giriş yine dil, yazma, klavye, otomatik metin, yazım denetimi, özel sözcük listesi ve e, şuradaki optik okuyucunun ayarının yapılması, gördüğünüz gibi buradan yapabiliyoruz ayarlarını. Cihaz kısmına girdiğimiz zaman ise otomatik açma kapama, cihaz durum bilgileri, gördüğünüz gibi e, konum ayarları, haritalar, depolama dediği bu bildiğimiz hafıza. Buraya geldiğimiz zaman baktığımızda boş alanın iki yüz seksen üç megabayt olduğunu görüyoruz. Yani iki yüz seksen üç megabaytlık bir boş alan olduğunu görüyoruz uygulama için. E, demek ki O S altı işletim sistemini yükledikten sonra ortalama iki yüz seksen iki yüz yetmiş gibi bir uygulama kalıyor. Oldukça iyi. Bu da benim hafıza kartımın E, cihazın sürümüne bakalım. Gördüğünüz gibi doksan yedi seksen üç G Wi-Fi ve altı sıfır sıfır yüz otuz bir versiyonu ki bu versiyon eski. Ondan sonra iki yüzlü versiyonlar çıktı ama güncelleme henüz yapmadım. Burada da yine kurumsal etkinleştirme, sim kart menüsüne de buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bu şu meşhur T C P I P kısmında internet yapmayı unutmuyoruz. Güvenlik yine aynı şekilde buradan parola, şifreleme, güvenlik duvarı gibi ayarlarımız da var ve e, third party applications dediğimiz üçüncü parti uygulamalarını da yine buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Cihaz oldukça iyi yapılmış. E, doksan yedi sıfırın zaten ünü meşhurdu. doksan yedi seksende bunu biraz daha perçinlemiş. Şarj konusuna gelince şarjının da oldukça iyi gittiğini söyleyebilirim. Aynı bataryayı dokuz bine taktığım zaman şarjı bir gün giderken bu bataryayı bu cihaza taktığım zaman şarjı iki gün çok rahat gidiyor ve sık kullandığım halde çok rahat gidiyor arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Bunun nedeni de kullandığı işlemcisinin Bold'dan dokuz binden daha iyi olması. Bu yüzden oldukça başarılı bir cihaz olmuş arkadaşlar. Kesinlikle çıktığı zaman alınması gereken bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. doksan sekiz çift sıfırdan herhangi bir farkı yok özellik olarak baktığınızda. doksan sekiz çift sıfır videomuzda da o cihazın hem dokunmatik hem de klavye deneyimini bir arada sunması yine bir artısı tabii cihazın. Ama cihazın boyutu, ebatları, ağırlığı ya da görsel olarak sizi tatmin etmiyorsa, eğer bir klasikçi, klavyeciyseniz eğer bu cihazı almanız kesinlikle öneriyorum ben size arkadaşlar. Çok hoş bir cihaz olmuş. Umarım aldığınız zaman çok beğeneceğiniz bir cihaz olacaktır bu. Başka bir videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.